Erkek, kadın olmaya çalışan ama olamayan bir varlıktır, diyor Valerié Solanas. 1967'de yazdığı Scum Manifesto, feminist tarihin en radikal metinlerinden biri olarak bilinir. Solanas'a göre erkek biyolojik olarak kusurlu bir kopyadır. Y kromozomu eksik bir X kromozomudur. Bu yüzden erkek tam olmayı başaramamış yarım bir kadındır diyor Solanas. Ama mesele sadece biyoloji değildir. Solanas, erkeğin aslında kadına tamamen bağımlı olduğunu söyler. Doğum yoluyla, toplumsal ilişkilerde ve duygusal ihtiyaçlarda kadınsız yapamaz. Yine de bu bağımlılığını gizlemek için şiddet, savaş, para ve rekabet üzerine kurulu bir dünya inşa ettiğini yazar. Bilim ilerledikçe erkeğin üreme açısından da rolünün geçici hale geleceğini savunur Solanas. Kadınlar kendi genetik materyalleriyle çocuk sahibi olabilir ve böylece erkek biyolojik olarak da gereksiz hale gelir. Ve Solanas'ın iddiası şudur: Dünyada barış isteniyorsa bunun yolu erkeksiz bir toplumdan geçmektedir. Bugün hala şu soruyu sorduruyor. Barışın önündeki engel gerçekten erkeklik mi?